Osmangazi Belediyesi rutin belediye hizmetlerini yaptığı gibi onun dışında rutinin ötesinde farklı hizmetlerle vatandaşla buluşuyor. İşte burada milli takım sporcularımız var. Yeni milli sporcuların yetişmiş olduğu bir yer. Bu tesisimiz Türkiye'de en son yapılan en büyük Osmangazi Atletizm Salonu. yetmiş üç metre çatı açıklığı, on beş bin metrekare alan, Uluslararası Atletizm Federasyonları Birliği tarafından onların belirlemiş olduğu standartlara uygun olarak yapılmıştır. Ve atletizm modern pentatlon alanlarında yerel ve ulusal yirmi dört tane şampiyonada burası ev sahipliği yapmıştır. Burasının daha aktif hale gelmesi, şehrimizin de atletizmin merkezi ve önemli bir ziyaret merkezi olmasına, turizmin gelişmesine bir katkı sağlamış olacak.